Dünya Hollywood için kapışıyor, ödüller için kapışıyor, savaşlar çıkıyor, haberiniz yok. Diyorsun CHP, MHP, ne CHP'si MHP'si?
Savaş çıkacak mı? Savaş çıkarsa bizim pozisyonumuz ne olur?
Öyle bir şey olamaz ya. Öyle bir şey yapamaz da. Bak, neon tabela kullanıyoruz. Savaş açamaz. Yarın öbür gün Amerika da Türkiye'ye sığınabilir. Ayıp değil, anlatabiliyor muyum? Avustralya da sığınabilir, Arap Emirlikleri de sığınabilir, Rusya da sığınabilir. Anlatabiliyor muyum ne demek istiyorum? Ben şu an Washington DC'de de konuşuyor olsam 450 milyon kişiye diyeceğim, iyileşecek, dönmeyi bilecek sıfırdan Cadde Park New Life dediğimiz konu şu caddeyi BİM'i takip ederek forumla tren istasyonu arası. Tren istasyonu arasını iyi dönebildin, dönebildin. Dükkanlarda da ürünleri dönebildin, dönebildin. Haftalık, aylık, yıllık. 3-17 yıl 8-6 bir günde bir atar. Attığı zaman tekstilde de üründe de iplik atar. Tek renk. Her bir dükkan bir iplik, bir renk demek. Bu kadar.